Evet, yeni yılda herkese merhaba arkadaşlar. 2022 yılına girdik ve gelecekten, yani projelerden ileride neler konuşacağız ve size bir sürprizim var. Sizi biriyle tanıştıracağım. Evet, karşınızda Grafik Baba.
Tamam lan tamam, abartma. Ne lan bu şovlar, hareketler falan, geldik işte buradayız.
Şey ya, seni tanıtıyorum yani, senin gelişini kutlayalım diye şey yaptım. Kusura bakma.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Tamam hadi sen ne anlatacaksan anlat, ben de ufaktan yol alacağım hadi.
Yani sen renk katarsın diye düşündüm. Yani ne bileyim böyle bizi renklendirirsin diye düşündüm ama.
Ne katayım, RGB mi CMYK mı?
<laughs> Çok güzel espri. Evet, aynen aynen.
Gülme lan.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu yeni yılda neler yapacağız? Konseptimiz neler? Projelerimiz neler? Onlardan bahsetmek istiyorum size. Biliyorsunuz ki çizgi film serimiz var. Grafikri'nin. Komik editler yapmaya çalışacağız. After Effects dersleri olacak, Maya dersleri olacak, Photoshop dersleri olacak. Evet, şu NFT olaylarından bir tık geride kaldık böyle ama biliyorsunuz ki ben de çalışıyorum, işlerim var ve bu yönde bir mesai harcıyorum. Zamanımı iyi değerlendirerek YouTube'a içerikler üretmeye çalışıyorum. Çok özel, sürpriz özel konuklarımız olacak. İnşallah onlar da bize katılırlar, destek verirler ki öyle olduğunu düşünüyorum. İleride bunları tek tek yapacağız, açıklayacağım. Güzel şeyler, güzel videolar çekeceğiz. Güzel bir konsept olacak. Yani özel konuklarımızla bir özel efekt serisi oluşturacağız. Bu özel efekt serilerinde konuklarımız bize eşlik edecek. Daha sonrasında özel efekt içerikleriyle devam edeceğiz ve özel efekt içeriklerinde yaptığımız bir özel efekti, VFX'i videoda nasıl yaptığımı anlatacağım ki bu da biraz hani derse giriyor tabii ki de. Ama sadece After Effects, işte Maya ya da ne bileyim Photoshop, Corel, Illustrator dersleri değil de hani yaptığımız bu özel efekti nasıl uyguladık, yani nasıl çalıştık, bu işin arka planında ne gibi hareketler yaptık, onlardan bahsedeceğiz. O serilerimiz var. Biliyorsunuz ki ufak tefek böyle eğlenceli incelemeler yapıyorum. Tabii ki böyle çok fazla böyle ciddi ciddi kasıntılı bir kanal olmayacak burası. Eğlenceye çok fazla yön vereceğim ki buradan da anlaşılıyor gibi.
Bana mı dedin lan?
Yok yok, sana demedim. Yeni yeni konseptlerde ekleye ekleye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, son dönemlerde NFT videom 15.000 gibi bir rakam izlendi ve güzel yorumlar geliyor. Ben yorumları çok beğeniyorum. Fakat böyle hakarete ilerleyen, kıskanan, işte çekemeyen, sen de mi YouTuber oldun, işte sen de mi bu konuyla ilgili video çekiyorsun gibi saçma sapan. Ya arkadaşım, ben burada her çektiğim videoda konuşmaya çalıştığım, anlatmaya çalıştığım şeyin profesörü ya da müptelası değilim ki. Gördüm, beğendim ve deneyimlerimi, tecrübelerimi burada paylaştım. Yani siz tabii ki de daha iyisini bilebilirsiniz, daha iyisini görebilirsiniz.
Ama hani bunu güzel bir dille anlattığınız zaman ben zaten cevap veriyorum. Herkese iletişim halindeyim. Böyle cins cins yorumlar gördükçe de kusura bakmayın size katılamayacağım. Çünkü bazı yerler var, orayı geçiyorsunuz. Orayı geçmeyene kadar sorun yok. Ama orayı geçtikten sonra benim için değersiz bir yorum oluyor. Lütfen yorumlarınızı güzel bir seviyede, olumsuz da olsa güzel bir şekilde aktarırsanız çok mutlu olurum. Evet sevgili abone olan kullanıcılarım, abone olmayanlar da ileride olacak. Onlar için de konuşuyorum. Yeni yılda çok güzel başarılar elde edeceğiz. Ben inanıyorum. Siz de like atıp abone olup beni desteklerseniz ben de size bilgi açısından her konuda desteklemeye çalışacağım. Ve özellikle benim uzmanlık alanım, yani kendimi bildim bileli bu işi yapıyorum, bu mesleği yapıyorum. Freelance çalışıyorum. Yani After Effects, Maya, işte Photoshop, yani edindiğim tüm tecrübeleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Ki bu bir meslek. Meslek elde etmek istiyorsanız bilgi ve tecrübeden çok fazla yararlanmanız gerekiyor. Grafik Baba'nın son söyleyecek bir şey var herhalde.
Ben bu çocuğa güveniyorum arkadaşlar. Abone olun, like atın, yorum edin. Gerisi bizde, sıkıntı yok yani.
Evet arkadaşlar, Grafik Baba'yı da duydunuz. Kanalımıza abone olun ve bizi kaçırmayın. Like atın. Instagram'dan da takip edin. Sorularınızı ve merak ettiğiniz her şeyi açıklamaya çalışıyorum. O yüzden bu videoda bu kadar. Böyle eğlenceli bir konsept yapayım dedim. Elimden geldiğince Grafik Baba tamam sen anlat yok.
Uzatma, işim var, işim var.
Kusura bakma. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.